Merhabalar. Roblox Pizza Yap dükkanına hoş geldiniz. Ne istersiniz? Neyli pizza istersiniz? Size istediğiniz pizzayı yapabilirim ben. Hemen şuradan hamurumuzu alalım. Hamurumuza önce domates. Siz çekilsenize, siz nasıl açtısınız? Siz böyle pizzaların üstüne çıkmışsınız. Ayıp oluyor ama. Domatesimi koydum. Şuradan hanım hanım çekilsene hanım. Allah Allah. Biri de gelmiş dibimde. Anlamadım ki ben. Şurada durayım. Hı. Sen çekilsene önümdeki. Bak hala pizzaların üstünde duruyor. Peynirimizi de koyduk. Şurada sosisleri alayım. Sosisleri, salamlar da koyduk. Şurada da mantarlar varmış. Onu alayım. Hadi pizzamızı alalım. Nereye gitti pizzam ya? Allah Allah, ortalık karıştı biliyor musunuz? Hay Allah ya. En baştan tekrardan yapacağım. Şuradan hamurumuzu alalım. Gel canım, şöyle döneyim ben bir. Bak o hala sen tezgahın üstündesin. Tezgahın üstünde ne arıyorsun sen? Domates sosumu koyacağım. Peynirlerimi koyacağım da peynirlerimi. Ah yavrum ya. Ah yavrum ya. Gitsene yavrum. Şu peynirlerimi doğradım. Sosislerimi de koydum. Şurada mantarlarım vardı. Mantarlarımı da koyuyorum. Ya basıyorsun basıyorsun. Anlamıyor musun? Basıyorsun. Mantarlarımızı alıyorum. Gel bakalım. Fırınımıza koyalım. Evet, sen geç bakalım şöyle. Pişsin, pişsin, pişsin. Bekleyelim. Pişiyor. Ya burası hiç hijyenik değil. Hiç hijyenik değil yani. Hiç memnun değilim. Ben müdüre şikayet edeceğim burada çalışanları. Evet. Pişti. Ta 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 tam. Sonra bunu pişti. Bunu götürebiliriz. Şuraya koyuyorum. Evet. Siparişimiz hazır. Yuhu, bir tanesini yaptım sonunda. Tekrardan şöyle gelelim. Bir pizzamız daha vardı. Onu da yapalım. Ay yerlerde hamurlar geziyor. Yani ben anlamıyorum siz nasıl çalışıyorsunuz gerçekten. Şuradan tekrardan hamurumu alacağım. Önce domates sosumu koyacağım bir güzel. Ondan sonra tekrardan şeyi koyacağım. Peynirlerimi koyacağım. Ama bu sefer tekrardan şeyli yapacağım. Mantar sosu yapacağım. Salam sosis koymayacağım. Sucuk koymayacağım. Sucuklu yapmayacağım. Bak bana para verdiler, gördünüz mü? Çünkü ben işimi iyi yapıyorum yani. Şunlar tezgahın üstünde ne yapıyorlar bilmiyorum. Gel canım. Gel canım, geç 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 şuradan. Fırınımıza koyduk. Hey o benimki benimki benimkinin yanına gelme. Hı. Pişsin bakalım. Pişiriyorum, bekliyorum. Buradaki çalışanlardan hiç memnun değilim. Hiç. Onların yüzünden müdür bana kızmazsa iyi olur. Ya çekilsene yanımdan. Allah Allah ya. Hı, benimki de pişti. Şuradan benimkini alacağım. Sen çekilsene şuradan, alamıyorum. Yanacak şimdi ya. Evet, aldım.
Bak yandı birininki yine. Birininki yine yandı. Eyvahlar olsun. Gidip hemen şey getireyim. Şuradan. Açayım şöyle yangın söndürmeyi. Hemen alayım. Yaktılar, yaktılar. Şimdi müdür gelecek ya. Gerçekten müdür gelecek. Çalıştırıyorum şuradan. Eyvah eyvah eyvah. Sönsene hadi sönsene. Sönmedi mi daha? Oh ya, ben yandım sizin yüzünüzden, görüyor musunuz ya? Ay inanmıyorum ya. Yandım ya, hastaneye gideceğim şimdi. Şuradan çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım? Ah ay. Eyvah ya. Allah'ım ya Rabbim, bu var ya, bu çalışanlar beni öldürecek ya. Bu çalışanlar beni öldürecek. Kurtarın beni ya, imdat. İmdat, beni kurtarın. <laughs> Yandı her tarafım. Oh be, çok şükür kurtuldum var ya. İnanamıyorum ya, inanamıyorum yani. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım ya Rabbim. Ben işime devam edeceğim. Şuradan tekrar sosu yapacağım. Sen çekil, daha tezgahın üstüne çıkmışsın yani. İnanamıyorum gerçekten sana. Gerçekten inanamıyorum. Ya çekilsene kardeşim. Çekil diyorum, çekil. Ay Allah ya Rabbim ya. Gel, gel tatlım. Benim yaptığımı da alıp götürüyorlar, biliyor musunuz? Ben bu çalışanları anlamıyorum. Şunu alalım şöyle. Hepsini yaptık. Soslarımızı koyduk. Tamam. Şuradan devam edelim. Alalım. İstifa ediyorum ya. İstifa ediyorum. Ben burada pizza mizza yapamam ya. İstifa ediyorum. Çıkıyorum. Siz de ne yaparsanız yapın. Aç kalın. Anlıyor musunuz? Aç kalın yani. İnanamıyorum ya Allah'ım ya. Bir yangın çıkar. Birisi gelir tezgahın üstüne çıkar. Birisi gelir beni fırının içine atar. Ya Rabbim ya Resulallah. Şuradan kapıyı açayım da bari. Gidiyorum. Gerçekten gidiyorum yani. Şuradan tezgahlara çıka çıka. Kovarsanız da kovun beni ya. Vallahi yıldım artık ya burada çalışmaktan. Zaten doğru düzgün bir maaş da vermiyorsunuz. Gerçekten. İstifa ettim, gidiyorum. Denize atlayacağım, yüzeceğim. Hop. Yüzüyorum işte. Hop, kayboldum.